Bu sene de bizi şaşırtmadınız ya. Teşekkürler. Çok acıktım. Hemen gitmemiz lazım. Yeniden başlamak zordur. Hele bir de zor süreçlerden geçtiysen, defalarca deneyip başaramadıysan, düştüğün yerden kalkıp bir adım daha atmak hiç kolay değil. Böyle cümlelere aldanıp motivasyonunuzu kaybetmeyin sakın. Bugün güzel bir gün olacak. Çünkü geçtiğimiz bir yılın yükünü üzerimden attığım bir gün olması için çabalayacağım. Niye bilmiyorum ama içimde garip bir ümit ve heyecan var. İzlerken size de bulaşsın biraz. Sabah namazı benim günümün ilk motivasyon deposu biliyorsunuz. Namazdan sonra dua ederken nasıl bir gün geçirmek istiyorsam öncesinde bunun siparişini veriyor gibi hissediyorum. Önce Allah'a anlatmak, onun yardımını hissetmek gerçekten çok iyi geliyor. İyisiyle kötüsüyle, sevinciyle acısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Neler yaşamışız diye şöyle dönüp bir bakıyorum. Arşiv çok fena gerçekten. İster istemez hepsinin manevi anlamda bir ağırlığı oluyor insanın üzerinde. Yeni yıla girerken bunlardan kurtulmak istiyorum. Hem kendi içimde değiştirmek istediğim şeyler var, hem de artık bazı kararlar vermem gerektiğini düşünüyorum. Yeni yıl olayı öyle çok fazla önemsediğim bir şey değil ama başlangıç yapmak için bir motivasyon arayanlara bahane olabilir. Tabii herkes benim kadar normal bakmıyor bu yılbaşı meselesine. Hayatının en önemli olayı haline getirip kutlama yapacağım diye kendinden geçenler var. Onunla vakit kaybetmek yerine kendimde neyi değiştirebilirim veya güzel bir şeylere nasıl adım atarım diye düşünsek daha faydalı bir birey oluruz aslında ama tercih etmiyoruz işte. Kahvaltı için en önemli malzemem avokadodur. Avokado yemeden güne başlayamıyorum. Bu sene de bizi şaşırtmadınız ya. Teşekkürler. Dışarı çıktığımız gibi her yerde Noel hazırlıklarını görüyoruz. En alakasız yerler bile süslenmiş. Bize ait olmayan bir kültürün bu kadar benimsenmesine her sene daha da çok üzülüyorum. Özentilikten başka bir şey değil. Ama o kadar sahiplenmişiz ki bundan kimse rahatsız olmuyor. Hatta geçen gün bir videoya denk geldim. Tesettürlü bir teyze yılbaşı kutlama geleneğini bize ait olduğunu savunuyordu. Bizim özümüzde var bu falan diyordu. Daha da neler teyze, biraz daha abart.
Ne kadar benimsediğimizi buradan anlayın yani. Karşı tarafa baktığında aynı durumu asla göremezsin. Bizim herhangi bir geleneğimizi veya bayramımızı kutlamayı bırak, ne zaman olduğunu bile bilmezler. Hiçbir şekilde gündemlerinde olmaz. Peki biz niye bunu bu kadar kutluyoruz? Ben de sizinle aynı şartlarda yaşayan bir gencim. Bana da güzel görünüyor ama insanın biraz doğruyu yanlış ayırt edebilmesi gerekiyor ya. Müslümanım diyorsan diğer dinlerin, kültürlerin etkisi altına girmemen lazım. Çevrenizde bunu normalleştirmeye çalışan çok kişi var biliyorum. Yılbaşı gecesi için organizasyonlar çoktan yapılmıştır. Hatta sizi çağırıyorlardır. K Y K'larda mekanların broşürleri dağıtılıyordur. Bu tarz durumlarda hayır diyebilmek çok önemli. Biraz çizgimizi koruyalım lütfen. Belki farkında değiliz ama taviz vere vere sahip olduğumuz değerleri her gün kaybediyoruz. Kendi bayramlarımızı sahiplenmek, onlara hazırlık yapmak, heyecanla beklemek beni çok mutlu ediyor. Hatta bu manzaraları görünce daha fazla hazırlık yapasım geliyor. Ramazan gelse de şöyle her yere süslesek vallahi. Çok acıktım. Hemen gitmemiz lazım. Arkadaşlar az önceki yer neydi öyle ya? Hayır tamam, çam ağacını getiriyorsunuz ama Noel Baba'nın arabasını niye getirdiniz? Avokado kesmeyi bilmiyorum bu arada. Ama yapacağız bir şeyler. Evet, yamuk kestim. Teşekkürler. Şöyle mi yapıyorlardı?
Hı hı.
Güzel. İşte bu kadar. Avokado ekmeğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Avokadosal sebeplerden dolayı. O yüzden B planına geçiyorum izninizle. Bir ekmeğimi tuzlu yapacağım, bir ekmeğimi tatlı yapacağım mecbur. Avokado bizi yarı yolda bıraktı. Bunu unutmayacağım. Ekmekleri. Benim bıçağım vardı. Olacak ki.
Yaptığından bir tane de bana yap.
İlk baş tatlımı yapayım da o garanti bir tatlı zaten. Ben bol sürenlerdenim bu arada. Şöyle bakın. Şefler şöyle attırıyor ya, öyle yapayım mı belki? Attırayım böyle. Bol narlı. Farklı bir şey bu. Peynir olmadığına yemin edebilirim ama ispatlayamam. Ya yapışıyor böyle hani bırak, bırakıyorsun ya böyle. Kalıyor.
Buyurun.
Bir şey söyleyeyim. Ekmekleri nereden aldınız?
Ekmekleri fırından aldık. Nereden alacağız? Hoş geldin canım. Bakayım.
Ay çok tatlı.
Bu şimdi post için yapıyorsun.
Evet.
Bence güzel olmuş. Sadece arka plana bence birazcık çerçeve falan ekleyebilirsin. Burası duvarsa eğer.
Hmm. Evet.
Ama onun dışında bence çok güzelmiş.
Peki. Sen ne diyorsun? Ben şu çocuk yani. Ya aslında çok kalabalık yapmak istemiyorum çevresini. Bence de ya. Çocuk şeyi ya.
Hı hı.
Böyle daha sakin.
İşte etraf yani sadece arka planı biraz daha dolu olabilir.
Evet. Aynen duvarı belki. Peki tamam, düzelteceğim. Teşekkür ederim.
Beğendin mi Zeynep?
Ben çok beğendim. Bu ekmek zaten benim favorim, biliyor musun?
Dışarıda gördüğüm manzaralardan sonra kendi hedeflerime şükrettim. Ama gerçekten insanların kendisine hiçbir faydası olmayacak, hatta hem dünyasına hem ahiretine zarar verecek şeylerle uğraşmaları çok üzücü. Ben boykot olayından yola çıkarak önce gereksiz ve zarar veren birçok şeyi hayatımdan çıkarmak istiyorum. Sadece maddi değil, manevi anlamda da. Tabii bu bir anda değil, adım adım olacak. Önce takip ettiklerimde bir detoks olabilir, sonra dinlediğim, izlediğim şeylerde. Siz de kendinize belli kısıtlamalar getirebilirsiniz. Şimdi yeni yıla giriyoruz ya.
Tamam.
Senin bu yıl kesinlikle yapacağım dediğin bir şey. Yani kesinlikle yapacağım değil de hani böyle hedef.
Hayal gibi falan mı? Hmm. Ya şöyle e, bu sene Umre nasip oldu ya.
Evet.
Ben ondan sonra hep galiba onu istiyorum. Yani yapayım gibisinden.
Her sene gidiyoruz.
Her sene aynen inşallah.
Hmm.
Şu an aklıma o geldi yani. Senin?
Ben şöyle yapmıştım. iki bin yirmi üçe ilk girdiğimiz zaman, hatta Ocak ayında notlarımda tarih var. O zaman böyle bir liste hazırlamıştım. Bu yıl bunları yapıyorum, alıyorum. Hani her şeyi böyle listelemiştim ve geçen gün listeme baktım.
Hı hı.
Neredeyse hepsini tik attım şu anda.
Ya çok iyi.
O yüzden ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Mesela biriyle konuştuğum zaman da bile diyorum ki kesinlikle bir hedef listen olsun ve o listeyi gerçekleştireceğine yüzde yüz inan. Çünkü hani yazdım bıraktım olursa o şey olmayacak. Ama sonuna kadar bütün kalbinle onu yapacağına inanırsan yapıyorsun. Mesela Umre vardı.
Benim de lafını böldüm.
Gittim yani.
E, dua defterime yazıyordum. O da hem zaten fiili dua alıyor, yazıyorsun hem de gerçekten çok etkili oluyordu ve geçenlerde dua defterime baktım.
Evet.
Hatta Umre'deyken özellikle okumuştum. Ve Umre dahil her şeyin kabul olduğunu görünce insan biraz şey oluyor.
Evet. O yüzden iki bin yirmi dörde girdiğimiz zaman da hemen böyle bir liste hazırlayıp onun için tüm kalbimden dua edeceğim.
Şimdi size en sevdiğim mumlarımı göstereceğim. İlk olarak bu mumum var. Bunu zaten biraz yaktım. Ve çok güzel kokuyor bu. Böyle en aralarında en softu diyebilirim yani. Sonrasında bu var. Bunun dışında falan çok seviyorum ama bir tık daha ağır kokuyor. Herkese hitap eden bir koku değil yani. Bunu da hiç kullanmadım. Zaten ilk kullandığım mum bu oldu. Bütün kış bu mumlarımı kullanmayı düşünüyorum. Sonrasında bunlar var. Bunu çok seviyorum. Bu hem kokusu hem de dış tasarımı beni bitiriyor yani. Çok hoşuma gidiyor. Sonra bu var. Ben böyle minimal mumlardansa böyle kocaman mumları kullanmayı daha çok seviyorum. Hem daha çok gidiyor hem de kokuları odaya çok yayılıyor ve böyle harika. Son mumumuz da bu. Bu galiba kışı en çok yansıtan mumum olabilir. Bunun kokusu da çok güzel. Zaten vanilya kokuyor. Böyle tam bir kış mumu. Mumlarım bu kadardı. Şimdi bir tanesini bunu yakacağım. Sonrasında kahvemizi alıp çalışmaya geçeceğiz. Bugün üzerine düşündüğüm ve beni şekillendiren konulardan biri de şu oldu. Bana bu seneden aldığın en büyük ders ne diye sorarsanız her şeyin geçici olduğu derdim. Yaşadığımız olaylara şöyle bir bakıyorum. Sanki Allah bu dünyaya ait her şeyin ne kadar değersiz olduğunu gösteriyor gibi. Üzüldüğüm şeyler, bir türlü elde edemediklerim falan aslında o kadar da problem değilmiş diyorum. iki bin yirmi dördün sahip olamadıklarıma değil de sahip olduklarıma odaklandığım bir yıl olmasını istiyorum. Bazen kendimizi başka insanlarla kıyaslayıp ben de niye yok ya diye depresyona giriyoruz. Arkadaşlar, hepimizin kendi hayatları içinde sahip olduğu sayısız nimet var. Nimet diyorum çünkü imtihanlar bile buna dahil bence. Yaşadığım bir sıkıntı bile bana çok şey kazandırıyor. Mesela en basitinden elimdekilerin değerini kaybetmeden bilmem gerektiğini öğrendim. Artık daha az şikayet edeceğim. Memnuniyetsiz olmak istemiyorum. Yaşanan her şeye rağmen bu yıldan ümitliyim. Siz de kendinizi yeni başlangıçlara hazırlayın. Boş durmak ve yerinde saymak için hayat gerçekten çok kısa.